Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi yeni bir ordu savaşları yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bilin bakalım kimler savaşıyor. Arkadaşlar bugün Üvey Baba vs Hüsamettin savaşacak. Biliyorsunuz aralarında zaten bir gerilimi var. Şimdi daha çok bir gerilim olacak ve şimdi savaşacaklar. Ben yani şimdiden Hüsamettin'i tutuyorum. Sizler de eğer kimi tutuyorsanız şimdiden yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Bakalım acaba kim kazanacak? Üvey Baba da kazanabilir. Üvey Baba'yı da tutabilirsiniz. Ama Hüsamettin daha güçlü, Üvey Baba da daha güçlü. Şu an her ikisinin de en güçlü hallerini koydum. Bakalım kim daha güçlüymüş göreceğiz arkadaşlar. Bu arada dostlarım hala ama hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza bir tıkla işte abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım o zaman, hadi bakalım. O zaman arkadaşlar yavaştan başlayalım, görüyorsunuz. Üvey Baba ordusu hazır. Hüsamettin ordusu da hazır. O zaman bakalım bir onların konuşmaları dinleyelim ve hazır mı diye soralım. Hüsamettin ordusu hazır mısınız?
Bizler hazırız. Bu adamı yeneceğiz ve onu toprağın en dibine yollayacağız. Geçen sefer de yenmiştik hem de dalga geçe geçe. Bu sefer de dalga geçe geçe yeneceğiz. Görecek o gününü.
Bir daha beni küçük düşürmene izin vermeyeceğim, tamam mı? Seni öyle bir yeneceğim ki öleceksin, ölecek. Göreceksin Hüsamettin. Sen benim daha kim olduğumu bilmiyorsun. Ben çok güçlü bir adamım, göreceksin. Ana tamam, o zaman ilk roundu başlatalım. Toplamda 3 round sürecek Hüsamettin ve Baba. En çok roundu alan kazanır o zaman. Tamam mı? O zaman 3, 2, 1. Hazır mısınız? Başlatıyorum. Hazırsınız zaten gördüğüm kadarıyla. Arkadaşlar hazırlar, hazır mısınız? Başlatıyorum diyorum. İşte ben de böyleyim. Sizler de hala kanala abone olup tüm bildirimleri açın bakalım. Hadi. Hadi 3, 2, 1.
Ve başlasın bakalım. Başlamaya başladı. Aha la ana ana ana. Baksanıza nasıl savaş dönüyor. Hüsamettin öyle bir saldırıyor ki. Ana. Ana. Arkadaşlar Hüsamettin tek attı la. Hüsamettin ne yaptın lan sen?
Bu adam cidden çok kolay ya. Acayip bir kolaylığı var. Görüyor musun? Ya, tek çırpıda yendik ya. Görüyor musun? Tek çırpıda hem de.
Vallahi helal olsun, yanınızda arkadaşlar, görüyor musunuz? İlk round Hüsamettin Gil hiç zorlanmadan aldılar resmen. Bakın Hüsamettin Gil'in bu arada ellerinde asaları var. Cidden asaları bayağı güçlü gözüküyor. Elinizdeki asalar ne işe yarıyor acaba Hüsamettin?
Elimdeki asa her şeye yarayabiliyor. Seni uçurabiliyor, patlatabiliyor. Seni havaya kadar zıplatabiliyor. Beni güçlendirebiliyor. İstediğin kişiyi ise yere kadar gömebiliyor. İstediğin kişiyi istediği kılığa çevirebiliyor. Görsel sanat gösterebiliyor.
Efekt yapabiliyor. Her şeyi yapabiliyor.
Peki bir tahta yapabilir mi ha? Benim gibi bir insan yapabilir misin ha? Söyle bakalım Hüsamettin. Her şey yapabiliyor ama onu beni yapabilir misin?
Evet ama senin alasını daha iyini yaparım.
Ana la, ana yaparım dedi la. Ana neyse ben gidiyorum ya. <laughs> Hüsamettin neyse kalbimi kırdın olsun arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ikinci rounda geçelim. Ama geçmeden önce bakın durun durun. Size neler göstereceğim. Bakın W ile S burada la. Şunlara bakın la. Ana la. Gel la buraya. Bakın S'ye bakın la. Marul yiyor la. Ana W da burada. Ana la. <laughs> Bunlar neyse burada marullarını yesinler. Ben onlara marul koydum. Değil mi? Ana tipe bak. Neyse hadi gidelim arkadaşlar. Şöyle kapatalım kapılarını. Gezmesinler, daha yaşları küçük. <laughs> Neyse o zaman ikinci rounda geçelim. Bu arada arkadaşlar kırmızı takım Hüsamettin, mavi takımda Üvey Baba. Şu an kırmızı takım 1-0 önde. Hadi bakalım ikinci roundda neler olacak görelim. Arkadaşlar ikinci roundla karşınızdayız görmüş olduğunuz üzere. Herkes yerlerini aldı. Ben de yerimi aldım izlemek için. Arkadaşlar Üvey Baba ordusu daha güçlü bir şekilde geldi şimdi. Bilginiz olsun. Hüsamettin de ise dedi ki bana sadece biz küçüklerden ve Asat'tan savaşçılardan koyalım dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi arkadaşlar savaşacaklar, göreceğiz. Hazırlar hepsi diye düşünüyorum. Üvey Baba bu arada Hüsamettin sana dalga geçmek için hepsini en düşük seviyedeki haline çevirdi.
Çevirir tabi çevirir. Hemen buldu makarasını ama bu sefer bulamayacak. Ben onu şimdi yeneceğim ve durum eşitlenecek. Ve bir sonraki roundu da ben alacağım ve ben yeneceğim. Görecek o gününü.
Duyuyor musunuz ne diyor ya? <laughs> Güleceğim ya güleceğim. Şurada gülmekten öleceğim. 1-0 öndeyiz, 1-0 öndeyiz. Biz seni yeneceğiz, biz seni yeneceğiz. <laughs> Nasıl ama seni havaya uçurdum. Nasıl ama nasıl ya? <laughs>
Anel arkadaşlar onu ikisi de çok kızgın. Neyse başlatalım o zaman şöyle arkadaşlar. Herkes hazır gibi gözüküyor. O zaman 3, 2, 1 ve arkadaşlar
Şöyle başlatalım. Aha kardeş başladılar arkadaşlar. Üvey babaları nasıl saldırıyor görüyor musunuz? Ama Hüsamettinler de bayağı iyi saldırıyor. Oha şuna bakın şuna bakın. Oo, Hüsamettinler bayağı iyi vuruyor. Oo, Hüsamettinler harbiden de en düşük seviyede üvey babayı yenmeyi başardılar ya. Hüsamettin helal olsun size ya. Şuna bakar mısınız? Bir tanesi bile yok olmamış ya. Oha arkadaşlar Hüsamettin bayağı güçlü. En güçlü haliyle bayağı güçlü yani. Bir de bu en güçlü hali. Ben size öyle diyeyim. Bayağı iyiymiş, bayağı iyiymiş ya.
Tabii ki de aslanız başa belayız. Hadi bakalım. Kim gelirse gelsin hepsini Yeneriz. Hadi bakalım. Ben ailemi korumak için varım. Hadi bakalım.
Vallahi helal olsun Hüsamettin'e. O zaman arkadaşlar 3. rounda geçelim. Ama arkadaşlar geçmeden önce hala kanalımıza abone olmayanlar hemen şimdi abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu da beğenmeyi unutmasınlar. Hadi bakalım bunları yapın arkadaşlar. Videomuzu beğenin, kanala abone olun, tüm bildirimleri açın. Hadi bakalım bekliyoruz. Bakın şu taşın üstünde böyle 3 tur atıyorum. 1, 2, 3,5, 3. Ana 3,5 dedim mi? Ana, ana la. Bitti la o zaman la. O zaman ya tura geçecek la. Arkadaşlar 3. roundla karşınızdayım. Hadi o zaman bakalım savaşçılarımızın, ordularımızın fikirlerini alalım. Zaten şu an Hüsamettin 2-0 yeniyor. Kesin dalga geçecekler. Neyse bir konuşalım. Hüsamettin.
Evet, ne kadar iyi olduğumu söyleyeceksin. 2-0 önde olduğumu ve üvey baba daha iyi olduğumu söyleyeceksin. Evet, daha iyi. Üvey baba ne oldu, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Bak daha iyiyim. <laughs> Ömer. Ömer ne oldu Ömer?
Küçük çocuğun maskarası olduk. Nasıl olabilir bu? Bu sefer var ya bittin sen. Bari bir tur alayım da 3-0 olmasın bari ya, onu ümit ediyorum.
Umarım ümit ettiğin şey başarılı olur üvey baba. O zaman arkadaşlar yavaştan başlatalım. 3. rounda geldik. Bu son tur arkadaşlar Hüsamettin zaten 2-0 önde, mantıken kazanmış durumda. Yani üvey baba şu an bir el alırsa alır. Alamazsa bir roundu yoksa 3-0 çok kötü yenilir la. Ana 3-0 yenilmek hiç istemezdim la. Çok kötü bir histir la. Neyse. O zaman hazırsanız başlatıyorum ama 3, 2, 1 şöyle.
Hadi bakalım başlayın bakalım. Başladılar arkadaşlar. Baksanıza nasıl dalıyor Hüsamettin Üvey Baba. Görüyorsunuz arkadaşlar bayağı iyi dalıyorlar birbirlerine. Bu ne la? Bu ne la?
Gel bakalım çocuk buraya, seni öldüreceğiz. Gel bakalım, gel hadi bakalım. Aa, hayır hayır, sonumuz geliyor. Aa, hayır hayır. Aa, yenildik hem de 3-0.
Yendik hem de 3-0 yendik. Yuppi.
Onu arkadaşlar harbiden de 3-0 yendiler. Hüsamettin gibi tebrik ederim. Ödül olarak size bir şey vereceğim, bekleyin. Ödül olarak size bunu getirdim. Ana dur çıkamıyorum. Şöyle tamam Hüsamettin buyurun. Bununla birlikte artık şehrinize gidebilirsiniz. Size şöyle bir sürü elmas blok hediye ettim. Görüyorsunuz arkadaşlar kazanan olduğu için elmas bloğu da kazandı. O zaman dostlarım bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. O zaman dostlarım bir videomuzun daha sonuna gelelim. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalıma hala abone olmayı, kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp videoyu beğenebilir dostlarım. Hadi bakalım tahta kaçar. Görüşürüz. Hala abone olmayanlar var. Abone olun. Tamam mı? Bir de sonraki videoma tıklayın. Tamam mı? Ubini.
I wanna party like Chris Farley.